Bugün yine İonya kıyılarında Miletos'tayız. Bu sefer Anaksimandros'un hikayesi anlatılacak. Thales'in öğrencisi olarak başladı. Ama o, hocasının bıraktığı yerden yürümeyi değil, ufku biraz daha genişletmeyi seçti. Thales, her şeyin kökenini suda ararken Anaksimandros ona bir soru fısıldadı. Peki suyu kim yarattı? Ve işte o an düşüncenin zincirleri kırıldı. O, evrenin temelinde dokunulmaz, görülmez, sonu olmayan bir cevher olduğuna inandı. Apeiron, sınırsız, sonsuz, başlangıcı ve sonu olmayan. Varlık ondan doğar, ona geri döner. Zaman akar, şekiller değişir ama apeiron kalır. Bu düşünce insan aklının soyuta ilk adımıydı. Anaksimandros için dünya boşlukta asılı dururdu. Ne devler taşırdı sırtında ne de sütunlar desteklerdi. Dünya kendi dengesinde gökyüzüyle sonsuz bir dansa bırakılmıştı. Güneş, ay, yıldızlar hepsi ateşle dolu dev halkalardı ona göre. Gökte gördüğümüz ışık o halkalardaki deliklerden sızan birer sırdı. Mitlerin anlattığı tanrılar yerini doğal düzene bırakmış, insan aklı kozmosa kendi elleriyle harita çizer olmuştu. Onun dehası gökyüzüyle sınırlı değildi. Yeryüzün şekillerini, dağları ve ovaları, suların çekilişiyle açıkladı. Daha da ötesi, canlılığın başlangıcını dalgalarda aradı. Belki bir balığın karnında doğan atalarımız, sonra karaya çıkan akciğerle nefes almayı öğrenen ilk cesurlar ve en sonunda insan. Belki naif, belki romantik ama kim bilir, belki de evrim düşüncesinin ilk fısıltısı. Anaksimandros yalnızca düş kurmadı, elini taşın altına koydu. Tarihte kayıtlara geçen ilk dünya haritasını çizdiği söylenir. Rüzgarların yönünü, şehirlerin yerini işaretledi. Bir güneş saati inşa etti. Gölgeye bakarak zamanı okudu. Gözlemi ve aklı yan yana koyarak mitleri sessizce gömdü ve bilimi yavaşça doğurdu. Arkasına bıraktığı kelimeler çok azdır. Doğa üzerine adını verdiği kitabı kayboldu. Ama düşünceleri asla kaybolmadı. Aristoteles onu andı. Stoacılar izinden gitti. Onun mirası insana cesurca bir soru sormayı öğretti. Ya her şeyin ardında görünenin ötesinde bir şey varsa?
Belki de Anaksimandros'un en büyük eseri bu soruyu hala kulağımıza fısıldamasıdır. İşte bu yüzden Milet'in taş sokaklarında dolaşan o çocuk, insan aklının evrenle kurduğu sonsuz sohbetin ilk sesi oldu. Apeiron'un yankısı hala yıldızların arasında dolaşır. Yeter ki gözlerinizi göğe kaldırıp onun izini arayın.